Bak ilk sahne de benim sahnem, bak bak. Ağır bir şey gelir ha. Söyleyeyim. Ne bu? Hangi zaman? Ben şu görevi almaya gideceğim. Ben o zamanlar Elodog zamanı.
Bu hikayede sen de varsın.
Ben şu görevi almaya gideceğim ya. Aa, Buzi falan da var.
Oha.
Aa, senin
Evet.
adam canlı canlı hileciyi hayattan soğuttu anasını satayım.
Uçma hilesi var, araba uçma hilesi var.
Ciddi misin
var ya?
Aa, harbiden araba uçuyor.
Evet, araba uçma hilesi var.
Bak galiba, bak o galiba.
Lan yok, adam uçurma hilesi var.
Baba yerli Joker de var.
Hani?
Bak bak, ben hazırlanmışım orada.
Hani oğlum?
Sen gördün mü orada bak.
240 140 140.
Baksana. Bak. Fuzde Kar 98'e vuruyor.
Ozan havadakini vurdun. Ozan
Baksana. Hani oğlum?
Ozan'ın bir yalanı var burada ya.
240 140 140.
Kanka nasıl vuruyorsun ki sen burada, anlamıyorum. Adamları biz render almıyoruz ya.
Oğlum
Kanka ben orada nasıl vurdum biliyor musun? Arabayla uçuyor ya. Ağaçların arkasında kalacaktı. Ben de direkt ağacın ortasına doğru sıktım orada.
Ya random salladı. Bence adamın öldüğünü bile anlamadı.
Oha.
Oğlum zaten Şey yapamadık ya, yıkamadım ben de.
Oha!
Ozan havadakini vurdun.
Tepki veremedi yani.
Ozan havadakini vurdun.
Baksana.
Bak şu an inanamıyor.
Gel gel. Ozan havadakini mi vurdun?
Birine vurdum da.
Arabadaki miydi?
Kanka bilmiyorum.
Allah bilir.
Kanka bilmiyorum diyor.
Bir dahaki hileme izleme videosu seni banlarım ha.
Nasıl kaydedeceğim? Oğlum niye kaydedeceğim?
<laughs> Bak bak nasıl kaydedeceğim falan diyor.
5 minutes later.
Ben vurdum ama çünkü sen vurdun mu ona bir tane?
Çıkış yapmıştım orada,
Yok ben vurmadım da ölecek ki kanka, bu alan yaşatmaz. Bak koş. Oy açtı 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 kanka bak.
Aha o adam işte.
Bak
Aha! Bulat! Buzi! Banla şunu! Şunu banla!
Saniyede 50 mermi
Banla Ozan!
Aynen.
Ne ana nereye atayım işaret piç? Adam öldü öldü.
Öldü mü?
Hayır hayır, adam bizim Bulat öldü bir tane yiyince. Bak bak bak, arabaya gidiyor.
Baksana.
Arabayı patlat. Uçuracak.
Patlat arabayı, patlat arabayı.
Barış var ya bir de istiyor ya adam uçursun diye.
Adam oyun alanına gitmese, Adam oyun alanına gitmese bittiydik ha.
Şey olsun diye.
Geri zekalı seni.
Oo.
Geliyor bak, gördün mü?
Kanka bunlar iyi ha, helikopterim.
Daha göremedim.
Bin kanka.
Dur akıllarını alacağım onların.
Bin kanka, bin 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 bin. Helal lan, bin.
Ne yapacak? O ne lan?
Kanka ölüyorum lan.
Öldüler öldüler, bırak gel. Ha patlattılar ama.
O ne lan?
Bizi de patlattılar kanka.
Adam şeyini sıkıyor Bulat. Var ya şu 100-200 mermili manyak silah.
Evet kanka.
Onunla sıkıyor.
Neydi? Minigun bir şey.
Oğlum hızlı koşu bu şeyi ağır roket atar mı Bir bak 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 bak.
Adam oradan parçalayarak geliyor.
Aa gelmiş lan.
Oha!
Oha!
Kanka adam dünyanın gelmiş geçmiş en iyi hilesine sahip.
Oğlum mezarcının tipi neymiş lan böyle? Harbiden.
Kanka zayıfmış ya Cihan.
Yok oğlum yüzü falan kilolu var burada baksana gene.
Aynen öyle. Speed'i var. Vurursun sen.
Nereye vuruyor kanka?
Hepimiz zayıftık aga.
Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Adam otomu karınca valla.
Bu ne? Bu ne?
Adam profesyonel hile.
Speed'i var ya. Sana AVM'yi de atayım bu arada.
Speedy Şafak ve maceraları.
Aynen.
Geliyor.
Oha.
Şerefsiz ya.
Kanka bu ne?
Adam profesyonel e-sporcu çıktı ya.
Bak adama dakikalardır hiç ses vermedim. Kimseyle sıkışmadım. Mesela 9 kilim var. Dakikalardır hiç ses vermedim. Adam konumumu bulmuş. Lan sen Google Map misin? Ne bu? Alanı da bir yandan not almak istiyorum. Gördüm. Gördüm. Göster bana. Allah belası. Yat aşağı bakayım. Ah şu headshot gideydi de. Burada bayram havası olsaydı.
Bomban var.
Bir tane de enerji içeceğim. Boostumuz hep full olsun ki adam ne zaman vuracağı belli olmaz.
Tam bombalık bir yerde ama.
Göster be. Hadi.
Ölecek diyenler. Oy.
İşte tam olarak bahsettiğim buydu arkadaşlar. Canım full olmasa ölmüştüm. Tecrübe. Bekleyeceğim. Şu alanın ağacın burada Ay Allah kahretmesin ya. Bir sargı bezi basalım. Alan ona daha önce geliyor arkadaşlar. Bana çok sonra gelecek alan. Mecbur çıkacak. Mecbur çıkacaksın. Gel. Tokyo. Hadi bakayım. Banka soygunu başarısız.
Abi hızlı oyun her zaman iyidir ya. Böyle böyle geliştiriyorsun kendini. İnan ki bak. Öleceksin abi. Atlayıp atlayıp öleceksin öleceksin öleceksin. En sonunda zaten rutin haline getireceksin dediğim gibi.
Oha oğlum.
Oto iyiymiş de.
Kanka.
<laughs>
İyi eğlenceler.
Şöyle bir vuruş var. Mutant da çekmiş bir de bak mutant mutant.
<laughs> Headshot vuruyor.
Abi Şafak yayına girdi mi lan?
Ben girdim de abi.
Şafak kardeşim be. IRL King be. Niye sen kameranı açmadın?
Şeye verdim ya. Discord'a verdim ya.
Yayın boyunca kameranı açamayacağım mal.
Yok kapat aç yaparım abi oyuna geçeceğim zaman sıkıntı yok.
Adamdaki rahatlığa bak, yayın kapağı açı nasıl yapıyor ya. Helal olsun amına koyayım ya. Helal olsun ya. Spamdan dolayı arkadaşlar gerek yok. 31 bin izleyici olmayalım ama bak mümkünse 30 bin olursak 32 bin olursak kabulüm de. 31 bin olursa yayını kapatırım. Söyleyeyim.
Oha! Oha! Kanka sana bir şey söyleyeyim mi Ozan? Gerçekten o zamanlar.
Süpermen hilesi abi, Süpermen hilesi bana da geldi bu Süpermen hilesi bu, biliyorum ben bunu.
O zamanlar O zamanlar gerçekten oyun bir tık daha keyifliydi.
Uçuyor, her şeyi yapıyor.
Nedense bilmiyorum. Yani şu hileler aynen kanka, hilelerin olduğu zaman gerçekten ben daha fazla zevk alıyorum. Bana da ekmek çıkıyordu lan benim ilk patlama dönemlerim işte hileler.
Tabii canım, evet, çünkü sürekli YouTube'a bir video giriyor herkes, işte hile şöyle yaptı, hile buradan vurdu.
Kardeşim herkesin girdiğiyle benim girdiğim bir değil kardeşim. Onu bir çözelim.
Ah.
Anladın mı? Yok,
herkesin kontentler hile. Ulan bir adamın son 10 videosunun başlığı hile olur mu ya?
Al işte.
Google'a PUBG yazıyorsun, hile çıkıyor sonra.
Bak sana yemin ediyorum ya. 10 tane video.
Oğlum hayır, eğlence vardı, eğlence. Bekleme alanına giriyorsun. Yemin ediyorum bir oyunu hatırlıyorum ben. Tek sekmeyen adam bendim. Yerdeyim, herkes havada uçuyor. Herkes havada kaydı var.
Bunları aga dedim bak, bunları tokatlayalım dedim bak, bu hile falan dedim, paylaşıyorlar bak bunlara bir şey yapalım.
Ama çok eğlenceliydi var ya o yani.
yani
Oğlum eğlenceliydi lan. Adam arabayla. Ya oğlum saçma clickbait yapmamıza gerek kalmıyordu. Adam gerçekten hile oluyordu.
Geldiği için çünkü. <laughs> Mantıklı.
Anladın? Ben
ama kanka toparladık.
Oğlum bizim Barış'ta yani. Bir Miramar'da çölde bir hileci avımız var.
Hatırlıyorsun değil mi o piçi?
Of of vurduk onu, hatırlıyorsun değil mi?
Evet. O ayrı kahveydi.
evet Ya, hileler çok iyiydi yazmış bak.
Oğlum hile dönemi iyiydi, herkes zevkliydi. Bak ben birinci oluyordum. Bana dislike atıyorlardı. Abi biz senin hileleri ölmeni istiyoruz falan diyorlardı bana. Yemin ediyorum. Aynen bak, mezarcı hileciyi uca attı anası. Bana gelip laf söylemeyin o yüzden. Yani Ozan Bey kusura bakmayın da ben o gün şokumu yaşadım. Adam hileciye ucu yüklediydi ya. Farklı bir level yani artık
Aynen aynen.
Oha oğlum. Ananın gözüne çıkıyor şimdi. Oha oha. Şunu Abi Olamaz.
havada küye de yapıyor.
İmkansız lan.
Adam Tommy ile 500 metre yürüyor.
Oğlum böyle bir şey yok.
Ne?
Böyle bir şey yok.
Aga be.
Kaos Vural G.
Reload atsana, reload at.
Reload gerek. Tam nerede? Tam nerede? Yakın mı?
Tamam bir dakika, pustum şuraya.
İçimde hissediyorum adamı ya resmen.
Dur. İlerle.
Sağ üst kat, üst kat, üst kat, üst kat, sağ üst, üst kat.
Tamam.
Vlad mı çekiyordu kamerayla aynen.
Aynen.
Niye açıyorsun?
Dur.
Bir dakika.
Ne?
Barış abi duymadın mı? Aa, bu hile olan galiba.
Bu?
Bu çünkü önden silah falan var.
Şunu bir azıcık izleyelim mi?
Evet bir izle. Bu
Aa,
Burnunda niye bant var?
Bana bir de diyor ki neyi?
Burnunda niye bant var senin?
Salak Dok galiba yaptıydı onu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Doh aynen.
Ha, yumruk mu attıydı?
Aptal çizdiydi yumruğu da nasıl attıysa tımlayla attıydı yumruğu. Bir de bana diyor ki niye sesi duymamışım? Vural'ın ağzına çakasım geldi Doğan. Allah'tan. Yani kayıttaydık o yüzden çakmadım. Yani gibi dövesim geldi yani. Niye ben sesi kasmamışım amına koyayım. Vural mı yapmıştı? Vural yapmış. Benden daha iyi biliyorsunuz chat, hayırdır? Nasıl Vural yaptı?
Lan yok, Vural yaptı diye yedirmiştik biz onu. Doh yapmıştı aslında.
Hayda. Kirli çamaşırları dökülüyor. Bulat Bey anlat anlat.
Aa pardon lan.
Öyle mi yaptık lan biz harbiden?
Evet.
Biz niye
basma videoları vardı ya.
Hayır hayır, biz niye öyle bir şey yedirelim ki millete? Mantıksız geldi bana.
Ama kanka sen Vural'dan darbe almadın ki, koydun çocuk yere düştü.
Abi, yo ama o yüzü şey oluyordu böyle
oğlum, orada oğlum bayağı.
Allah Allah oğlum Barış Koydu indirdin de Vural elle temas bile edemedi ki.
evet.
Tabii öyle Öyle
Arda kaynadı o zaman.
oğlum nasıl edemedi ya? O kadar da değil oğlum, çocuk elleri ayakları kesilmedi ya. O kadar hareket yapıyordu oğlum.
Ama bir şey yapmadı be. Yok ben dedim ya, çok şey yani pasif kalmış
oğlum, oradaydım diyorum yani. <laughs> Daha hatırlamıyorum, bilmiyorum abi, belki ben yanlış hatırlıyorum.
Güzel güzel.
Neyse bir daha Vural'a basalım da kafam rahat olsun.
O duvar atıyor bir de. Duvar atıyor bir de. İtine olana bak. Bir dakika. Ben şaşırmadım kanka. Niye? Bak bayrağı.
<laughs> Doh be Araplarla olan ilişkisi.
Şaşırmadım ha.
Atla ya atla, bir kişiyse basalım şunu. Atla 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 gel gel gel. Gelsene Musab, Musab gel.
Sağlam ama.
Ne sağlam, yakından hiçbir şey yapamıyorlar. Oh!
Abi nerede adam? Abi adam yok.
Adam yok.
Abi adam.
Görünmez. Ya bombanın. Nerede?
Nerede lan adam?
Adam görünmez lan hakikaten.
Üstten üstten duvara geçirme var ya.
Tekrarına bakacağım abi.
Duvardan mı vuruyor bizi?
Yukarıdan vurdu seni.
Evet evet.
Aynen.
Duvardan vurma vardı.
Bu arada direkt önümdeyim şu anda.
Lan beni vurdular ya.
Livik'te çok fazla hile vardı ya.
oğlum, Nereden vurdular?
Livik'te
Geri gel, geri gel,
Bu sezon başı rank kasıyorlardı.
O çocuk lan ilk geçen çocuk ha. Oğlum beni öyle bir vurdu ki o. Anasını sattığım hileleri ya.
Çok sıkıcı evet. Bir yandan düşününce sıkıcı muhabbet.
Oğlum o çocukta hile var, o çocukta hile var. Doğu'nun oradaki de hile var. %100 zıplayıp zıplayıp vuruyor lan milleti.
Kanka arkam kaya dolu, bunu görebilecek biri var mı?
Sana dönüyoruz kanka, Doğ salıyoruz seni mecburen o zaman dostum.
Adam zıplayarak headshot atıyor, dikkat edin.
Ha.
Oy, iyi tahmin ettik.
Şurası da dolu. Şurası da dolu. Haberiniz olsun.
Amigo'yu alamıyoruz mu? Murat açıkta gösterme. Aldım, geri gel.
Almışlar galiba.
Gel. Geldi.
Geldi.
Geldi geldi geldi. Oy.
Diyecektim. Oha. Beni görmeden vurdu.
Adam smoke fena hiç acımıyor ha.
Evet.
Aa.
İnfaz. Yerini işaretleyeceğim. Burada.
Marked a location. Marked a location.
Alacak galiba.
Ağacın arkasında zaten.
Oha, gösterden de ölüyor bu arada.
Evet. Vay be.
Yapacak bir şey yok. Hile zaten adam.
İyi oynamış ama lan mezarcı bayağı.
Hile yapmış.
Bayağı iyi oynamış oğlum.
Dışarıda görüşelim. Bak araçla basacaklar ileriye doğru. Çıkacağımız noktaya doğru. Ah, lan geldiler.
O ne lan? Oğlum.
Ben Uçan tekne sandım.
Ah, lan.
Adam buradan atlıyor.
Geldiler.
Oha.
Oha. Abi o ne? Oğlum bu ne?
Köprüyü kullanmıyor adam.
Abi durdu adam.
Abi sağdan çıksana.
Uçuyorum diyorum, anlamıyor musun kızım?
Helikoptere
Bu abi geleceğin teknolojisi uçan arabalar.
Neyi?
Geleceğin teknolojisi uçan arabalar.
Gerçekten.
Çok yakında. Büyük ihtimalle sezon 31'de gelecek.
Bu ne kardeş?
Gerçekten
Böyle bir şey yok. Oha güzelmiş ha bu arada bu. Biz Rosie'yi niye izlemiyormuşuz ya? Rosie'yi hep kaçırıyoruz biz çünkü bunu.